Herkese merhaba. BİM marketlerde 4 Temmuz Cuma aktüel katalogda bu hafta. Dikey süpürge 1590 lira. Çay makinesi 1490 lira. Arzum marka doğrayıcı 1250 lira. Ekomis otomatik temizlik seti 349 lira. Desenli meşrubat bardağı çeşitleri 49 lira. Metal tepsili çerezlik seti 119 lira. Çelik aşure tenceresi 829 lira. Daha fazla indirimlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Klozet üzeri raf ve organizer 799 lira. Ekmeklikli mutfak dolabı 1399 lira. Kirli sepetli çok amaçlı dolap 1999 lira. Plastik örgü tabure 129 lira. Katlanır sehpa 499 lira. Zeugma rattan masa 1099 lira. Lotus koltuk 749 lira. Ares rattan koltuk 799 lira. Oyuncak bebek 149 lira. Dönüşen dino araba 229 lira. Chelsea'nin ayıncak temalı arabası 519 lira. Baskısız krom renkli balon 29 lira. Cırcırtlı tuvalet eğitimi kitabım 249 lira. Minecraft oyuncak karakterler 69 lira. Neşeli gemi 149 lira. Salıncak 499 lira. Farklı çeşitlerde dekoratif mandallar 26 lira. Figürlü masa lambası 329 lira. Bubble led mum 99 lira. Bulut aydınlatma çeşitleri 99 lira. Figürlü mumluk çeşitleri 109 lira. Siyah ledli dekoratif konik ev 199 lira. Siyah ledli dekoratif büyük ev 179 lira. Farklı renklerde ışıklı scooter çeşitleri 699 lira. Pipetli termos çeşitleri 549 lira. Kadın hasır şapka çeşitleri 129 lira. Çocuk hasır şapka ve çanta seti 189 lira. Çocuk hasır şapka 79 lira. Valiz organizer seti 249 lira. El havlusu çeşitleri 39 lira. Yüz havlusu çeşitleri 85 lira.
Aksesuarlı çocuk sandalet çeşitleri 119 lira. Farklı numaralarda erkek sandalet çeşitleri 119 lira. Farklı numaralarda kadın terlik çeşitleri 119 lira. Farklı beden çeşitleriyle erkek deniz şortu 299 lira. Farklı çeşitlerde erkek deniz şortu çeşitleri 249 lira. Kablosuz kulaklık 499 lira. Sinek öldürücü 279 lira. Blender seti 1490 lira.